Alanya'da devam ediyoruz sera kontrolümüze. Çok iyi tanıdığınız bir sera. İbrahim Hatipoğlu serası. Bu sera neredeyse 8. 9. yılına doğru devam eden bir sera. Değişim yapmaksızın sürekli aralarda yenileme yaparak devam ettiğimiz bir sera. Hoş bulduk. Ne var ne yok?
Aynen bildiğin mücadele devam.
Mücadelesiz olur mu ya? Nerede de şeyde mi? Çay kenarında mıydın?
Ya abi benim komplesi patladı ya. Onu yaptırdık.
He. Çalışmıyor. Çalışıyor şimdi.
Şimdi onu yaptırdık. Bir patladı.
Ha.
Attırdık yerine şimdi tekrar yaptırdık. Onunla uğraşıyoruz. Abi şunları şurayı mıdır? Şunların dibine koyacak mıyız? Şu an dedim.
Hayır. Bir parti daha koyma.
Alayım mı?
Ha, yok yok. Alalım.
Alayım mı?
Alalım.
Tamam. Ben bir aldım da bir daha alayım.
Bir al, bir parti daha geçsin.
Tamam.
O kendini tam anlamıyla. Şu bak şunlar var ya bak. Bunları bırak işte.
Anladım.
Şu kütürdekileri bir parti daha alalım.
Anladım.
Şunlar falan o yani iyi kütür gelişmesi güzel yani şeyde. Yani şöyle olanları falan var ya, bunları da bırakabiliriz.
Hı hı.
Şunun gibi geniş ama
Şu nasıl abi? Bunu da mesela bırakmışım. Bunları bırakayım mı mesela?
o iyi, o iyi, o iyi, onu bırak, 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 bırak.
Şu nasıl? Değil mi? Bırakmışım zaten de.
Aha. Zaten küçük.
Hı hı.
Onu bırakalım. Ya şimdi şöyle bunları bırakırız. Bunlar Eylül, Ekim gibi doğurur.
Abi şöylesinde, şöylesinde de oluyor abi ya yavru. Neden olur? Normal mi?
Normal tabii canım, olur.
Onlar atıyor mu abi, değil mi?
Normal tabii. Onun öyle olması kötü değil. Onlar iyi, iyi alamet yani.
Ha, şimdi şunu bak yukarısı, bunu kes abi, oy bunu. Direkt oyma yap. Bak fidan şeyi kesmişsin herhalde.
Hayır, ondan küçük bir meyve attı. Ben kestim ki çok genişsin.
Onu söyle, meyveyi kes. Dibini kesiver, oy ver abi. Çok daha güçlü gelir.
Koyarsak öyle mi?
Tabii. Ağaca ister istemez besliyor kendini.
Ha.
Oradan oyduk muydu beslemez.
Öylesine uyuverelim ya.
Tabii tabii tabii. Onları şimdi yukarıdan hala bir şey var zannediyor o.
Hı hı.
<clears throat> Şunu da bunu da alalım.
Ya mesela şöyle koydum da şura boşluk diye koydum. O zaman bunu kaldırım veren sonra uyarım mı diye düşündüm de. Ha?
Yo, ikisi de devam edebilir.
Ya.
Yo, ikisi de şey değil yani, anası da güçlü.
Hı.
Şunu var ya, şunu <clears throat> ya dibindekini al ya şunu kes, öteki gelsin, öbürü daha güçlü gelir.
Oyun veren. Ha.
Bak şu daha güçlü gelir buna göre.
O zaman bunu kesip oyun veren.
Bunu kesip boyu verelim.
Ha tamam. Anladım.
Küçük şeyi geniş değil. Bak şöyle gelsin fida birader.
Anladım.
Bizim şeyimiz o. <clears throat> Zayıf ağaçtan şunu teke düşürüyor işte.
Abi şeyden gelenler oluyor bazen.
Şunu iki tane var ya.
Ha. Hı.
Gerek yok. Burası zaten sıkışmış kalmış.
Anladım.
Öbür taraftakini bırakıverirsin. Bunu alırsın.
Onu şey değil. Ha. Ya mesela abi öyle bir geliyor ki şurada değil de az çok aşağıda geliyor ama başka fide yok.
Daha iyi olur.
Ben onu alıyorum abi. Çok dipte gelenleri kaldırıp atıyorum abi.
Bak bir bak. Çok çok aşağıdan. Bak bu bile şu bak daha iyi.
Çok aşağıda abi.
Bu bile yukarıda kalır.
Hı hı.
Yani çok da öyle yanak,
Anladın mı? Çok aşağıda oluyor. Yani yap böyle ağaca da şeye de kutuna da yapışmış oluyor.
anladım. Yanak yok yok. Yanak dedikleri çok da yanaktan gelirse yukarıda askıda kalır. Şimdi şunlar bak.
Anladım.
Şu var ya bak gayet güzel bu.
Hı hı.
Aha. Çok güzel fidan. Ama şöyle şuradan gelse bu var ya, o iyi değil. Ben onu bak şu da çok güzel bir fidan.
Aynen.
Müthiş bir fidan bak.
Hı hı. Evet.
Yani bu fidanlar güzel fidanlar yani. Şunlar falan var ya. Çok güzel fidanlar bak bu.
Abi bunda koymuşsun, bunda da koymuşsun ama normal mi? Kutunu da ağaçta alayım mı yoksa dursun?
Yani şimdi bak şunu koymanın bir anlamı yok.
Dursun değil mi?
Niye? Bak gidecek direğe dayanıp kalacak. Farkında mı?
O zaman şu mu kalsın?
Ya o kalacak. Çünkü git şuraya bak doğuracak. Nereye doğuracağı belli değil buradan. Bu tarafa mı o tarafa mı? Orada doldursa bu araya sıkışıp kalacak.
Hı, anladım.
Doğru değil mi? Bu taraf şu gelsin abi. Şu böyle devam etsin o.
Şu mu?
Ha. Öbür tarafta varsa o devam etsin ya da. Bak şimdi benim şu da benim sevmediğim şey.
Ha, ben onları koymuyorum zaten abi.
Ha, en ideali bu işte. En ideali o. Şunlar benim en çok hoşuma giden fidanlar. Şunlar işte. Şu. Harika fidanlar onlar. Oradan birisi çıkmış.
Ha. Ulan abi kıda. Ah, kıda almış yokmuşum bundan.
<laughs>
Çizme bilmeye getiriyor benim ya.
Evet, böyle arkadaşlar, biz doğaçlama geziyoruz sıralarımızı. Biz de böyle.